Evet arkadaşlar, 5. sorudayız. Şimdi burada da arkadaşlar karşımızda bir söz sanatı sorusu vardır. Bu dizelerde bulunan söz sanatı ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Bakalım yukarıdaki dörtlükte hangi söz sanatı vardır? Önce onu tespit edelim, sonra şıklarımıza bakalım. Milletin kalbinde yer etmez keder, asırlar değişir, seneler geçer. Ne kadar karanlık olsa geceler, mümkün mü sonunda sabah olmasın? Arkadaşlar bakın, dikkat edelim. Karanlık ifadesi var burada. Sonra sabah ifadesi var. Bakın, karanlık ve sabah ifadesi arkadaşlar birbirine zıt ifadelerdir. Dolayısıyla bu ikisi ne yapıyor arkadaşlar? Bu dörtlükte tezatlık sanatını oluşturuyor. Bizden kısacası tezatlık sanatının tanımını istiyor aşağıda. Bakalım. A şıkkında diyor ki aralarında ilgi bulunan iki varlıktan biri diğerine benzetilmiştir. Biz burada benzetme sanatını bulmadık. Dolayısıyla cevap A olmaz. B şıkkına baktığımızda birbirinin zıttı, yani arkadaşlar çelişen ifadeler bulduk. O zaman tezatlık, yani tezat olan ifadeler bulduk. Birbirinin zıttı olan duygu, düşünce ve durumlar aralarında ilgi kurularak dile getirilmiştir. Cevap Bingöl oluyor. C'ye de bakalım. C şıkkında diyor ki bir nitelik olduğundan çok üstün veya aşağı gösterilmiştir. Bu abartma, mübalağa sanatıdır arkadaşlar. D şıkkında da diyor ki insan dışındaki varlıklara insana özgü nitelikler yüklenmiştir. Kişileştirme sanatını bulmadık arkadaşlar. Biz tezatlık sanatını bulduk. Dolayısıyla cevabımız Bingöl oluyor arkadaşlar. 5. sorunun cevabı Bingöl.